Güenter dediğimiz tür e, veya Pochygaster bir tane tür bulunmakta.
Bunlar İskenderun'da çıkanlar mı hocam?
Bunlarla ilgili. Evet, bu İskenderun Körfezi'nde Troll, bizim İskenderun Teknik Üniversitesi'nin araştırma gemisinde. Evet, maalesef bugün üzücü bir haber aldık. İskenderun Körfezi'nde halk bir balon balığı oltayla avlamış ve bu balıkları ailesiyle birlikte yediğinden dolayı zehirlenip hastaneye kaldırılmış acilde. Şu an
Adana'ya sevk oluyor.
Ada, Adana'ya sevk edilmiş bildiğim kadarıyla, entübe halindeler duyduğumuz kadarıyla. Maalesef e, <clears throat> denizlerimizde e, to, toplam yedi tane balon balığı türü bulunmaktadır. Bunların e, tamamı da zehirlidir. E, Özellikle e, şu an denizlerimizde e, Akdeniz'de yoğun olarak bulunmaktadır. Ege Denizi'nde e, yine yoğun olarak, yani kısmen daha yoğun olarak bulunmaktadır ama Marmara'da yine e, az da olsa e, balon balığı, özellikle Lagocephalus sceleratus dediğimiz tür bulunmaktadır. E, onun için halkımızı gerek e, Bakanlık, Tarım Orman Bakanlığı olsun, gerek e, sosyal e, kuruluşlar olsun, gerek üniversiteler olsun, bu konuda e, birçok bilim adamı açıklama yapıyor, bir, e, projeler yapıyor, e, bilinçlendirme faaliyetleri e, gerçekleştiriyor. E, biz, ben de balıkçılara indiğim zaman bu balığın zehirli olduğunu, tetrodoksin denilen bir zehir içerdiğini ve bu zehirden dolayı insan etinin e, zehirli olarak eti yendiği, bunların özellikle balon balıklarında zaten Tetraodontidae familyasının denilmesinin sebebi tetrodoksin denilen bunlarda bir zehir bulunmaktadır etlerinde. Etleri tamam çok güzeldir. E, yendiği takdirde böyle tavuk gibi bir eti vardır. Sız, yani bu balon balığını lisanssız bir şekilde işlemek Japonya'da bir ceza gerektirir. E, ce, e, bunun bir cezası vardır. Kimse o balığı iş, e, lisansı olmayan işleyip restoranda satamaz.
Türkiye'de bu alanda bir yaptırım var mı efendim?
İşte maalesef bu alanda bir yaptırım yok. Ben de onu diyecektim. Yani Japonya'da bunun cezası varken Türkiye'de bunun cezası bence olmalı. Yani bunun e, nihayetinde tabii Türkiye'deki şeyi e, bu avlamak, karaya çıkartmak bu balığı yasak. E, aslına bakarsan bu balığı tezgaha, tezgaha e, koymak yasak. Ama biz nadir de olsa yine böyle tezgahlarda soyarak, et, derisini soyup böyle filoto haline getirip satan e, e, balıkçılar gördük. E, Bunlar maalesef yapan bazen o yapıyorlar. Sebebi de işte biz yiyoruz yiyoruz bir şey olmuyor. Yani ben birçok balıkçıyı var ikna etmek için saatlerce uğraştım. Bak bu sizin ölümünüze yol açabilir, öldürür. Hocam diyor ben alıyorum bunları götürüyorum, yiyorum, bir şey olmuyor. Hatta köye götürüyorum, köydekilere veriyorum. Ee, onlar da bir şey olmadı. Hatta ben balık balığı dışında başka bir balık götürdüğüm zaman bana kızıyorlar. Niye balon, balığı getirmedin diyorlar. Yani tamam, bu balığın etinde var. Bu özellikle beslenme alışkanlıklarıyla yani daha da artabilir. Mevsimsel olarak bunlardaki tetrodoksin düzeyi yani zehir düzeyi artabiliyor. Bunlarda çünkü üret, bunu üretme mekanizması var bu zehiri bu balıklarda. Yani bazen az olabilir, size bir etki etmeyebilir ama bu bir kumar gibi bir şey. Yani yemezsin yemez bir şey olmaz, yemezsin bir şey olmaz, yemezsin bir şey olmaz. Bir yersin hep ölürsün yani. Yani böyle bir risk insanlar almaması gerekiyor. Bu arkadaşımız da geçmiş olsun, artık daha önceden yedi bir şey olmadı da tekrar yemeye mi başladı bilemiyoruz veya hiç bilmiyor muydu bu balığın zehirli olduğunu bilemiyoruz tabii ki. Öyle bir diyaloğa girmedik ama kesinlikle hiç kimsenin balon balığı yememesini öneriyorum. Bunlarda zehir vardır. Tetrodoksin denilen zehir. Ee, bunun özellikle zombi drug dediğimiz bir drug e, üretiminde kullanılan e, miligram bile çok e, etkili bir e, e, zehirdir. E, bunlar mevsimsel olarak yapılan araştırmalarda birçok projede mevsimsel olarak bunlardaki tetrodoksin düzeyi e, artıp azalmaktadır ama e, nihayetinde e, ne kadar, hangi balıkta ne kadar olduğunu bilemeyiz. Bunlar mesela sinek üzerine konduğu zaman bu balığın sinek ölüyor. Kedi bazen yiyor, kedi ölüyor. Bazen kediye atıyorlar, kedi ölüyor. Köpek ölüyor. Yani bunun gibi şeyler gördük e, türü.
Bu bölgede en çok bunlar çıkıyor herhalde.
Evet, kasa kasa çıkartabiliyorum. Bir, bir, bir kasa çıkıyor böyle, yani bir trolde bir kasa çıkabiliyor. Farklı bir resepsiyon tür. Şurada yine e, Pletos lineatus dediğimiz e, çizgili kedi e, e, yılan balığı var. O da çok zehirli bir balık aslında.
Bunu yiyor.
Yiyor.
Yani evet, balon balığının düşmanı asla kesinlikle. Yememek gerekiyor. Böyle bir koruma dengesi var. Ödeme üç yıl boyunca
Paletler aslan balığının görüntüler.
İnşallah hepsini yiyordur.
Yedi tür balon balığı var. Antalya Körfezi'nde, yani Akdeniz'de.
Bazı bilim adamları bunun altı tür olduğunu belirtiyor ama yedi tür. Ee, bu türlerin hemen hemen hepsi Kızıldeniz orijinli. Ee, kıyıda, kıyılarımızda iki tür var. Yapılan çalışmalarda bu iki türün e, etinin daha zehirli olduğu belirtilmiş. Bunlardan ilki, en zehirlisi çok küçük bir balon balığı var. Sarı balon balığı olarak adlandırdığımız kum renginde. Bunun e, etinde e, toksinin daha çok, e, tetrodotoksinin daha çok olduğu belirtilmiş. Sonra en büyük tür olan Lagocephalus scleratus dediğimiz tür balon balığında zehir daha fazla. Hepsinde zehir var ama bu ikisi çok yüksek düzeyde e, toksin üretiyor.
Kaç yıldır ülkemizde görülüyor hocam bu?
Yaklaşık yirmi yılı buldu. yirmi yıldan bu yana kıyılarımızda bu balon balıkları balıkçılar tarafından yakalanıyor.
Popülasyon artıyor mu hocam? Nasıl durum?
Şu anda popülasyon, bakın e, izledik, etrafımız hep ufak balon balığı, o bahsettiğim toksini yüksek olan olan türden etrafımızda sürekli olarak dolaşıyorlar. Bizle beraber dolaşıyorlar. E, popülasyon azalmadı. E, devam ediyor. Yani artış devam ediyor. E, bununla ilgili sürekli olarak uyarıyoruz. Bakanlığın da karaya çıkarılması, getirilmesi yasak. Yani sadece kuyruğunu getirecekler bakanlığın e, sirkülerine göre. Ancak vatandaşlarımız biz yedik, bize bir şey olmadı şeklinde yaklaşıyorlar. E, belli insanın e, bu toksini belli bir seviyeye kadar tolere etme durumu var. O seviyeyi geçerseniz e, sizi bu e, toksin zehirliyor. Zannediyorum İskenderun tarafında yaşanan olay da bu. Yani e, büyük o büyük olan türü yakaladılar, e, temizlediler ve e, yediler. O toksin e, vücudun kaldırabileceği düzeyi aştı. Böyle bir olay olduğunu tahmin ediyorum. Biz en sağlıklısı tüketmemek. İşte yani siz bu dozu ayarlayamazsınız. Dolayısıyla e, bu tür vakalar yaşanır. Biz defalarca vatandaşlarımızı uyarıyoruz bu konuda yemeyin diye. Ancak hiçbir kimse bu bizim uyarılarımıza dikkat etmiyor. Zaman zaman bizim bu bölgede de biz yedik bir şey, bir şey olmadı bize şeklinde yaklaşımlar var. Bu bir anlık olaydır. E, olduğu anda zaten olay bitmiştir. En iyisi hiçbir şekilde yememek. Yani o küçük balondaki toksinin daha yüksek olduğu belirtilmiş. Ee, bayatladığı zaman, biraz bayatlamaya yaklaştığı zaman gonadları, e, karaciğeri dağılım yapar. Bu organlarında yüksek olduğu, her tarafında yüksek e, toksinin olduğu, balığın bütün e, dokularında toksinin olduğu ama bu organlarda yüksek olduğu belirtiliyor. Bu organların dağılması durumunda, yani biraz ezilme, balığın ezilmesi neticesinde veyahut da biraz bayatlamaya yüz tuttuğunda iç organları dağılım yapar. İşte o zaman balığın eti en tehlikeli hale gelebilir. Ee, hiç protein kökenli olmadığı için hiçbir şekilde e, bozulmuyor. Dolayısıyla toksin e, tehlikeli bir toksin. Yani mikroorganizmalarda da var bu toksin. Bunlara ne kadar işlem uygularsanız uygulayın e, zehirlenme vakaları yaşanıyor.
Rahat şöyle uzan, kal orada ya rahatlarsın. Boğuşurken sağından solundan su girebilir, panikletebilir seni. Yere yatıyorsun, uzanıyorsun. E, o şekilde nefes alıyor.
Ses yaptım, o da biraz özgüvenini kırdı açıkçası.
Ya stres yapma. Ben sana diyorum ki yapma. Bir de paleti göğsünde giyeceksin. Şu dalgada düşer. Kıyafet değiştiriyorlar. Tamam hadi gel gel gel.
Bunu yiyor. Yiyor. Yani evet, balon balığının düşman asla kesinlikle yememek gerekiyor. Böyle bir koruma dengesi ödeme yapılacak.
Aslan balığı.
Çığ oyuncağı,
Valim, valim aslan balığı gördünüz mü?
Aynı. İnşallah hepsini yiyordur. <laughs>